Oh, the night is my world. City light, painted girl.
Yani seçtiğiniz bunu, şunu kaydet. Ben kaydet kapat diyeyim. Bu öğrenciler için aktif durumda. Siz kimi tanımlamışsanız buradaki şu kullanıcı grubunda onlar girdiği zaman sizin bu editör gelir. Yani bundan dolayı bakın şuradakinden dolayı süper yönetici tanımlamış olsaydınız onlar gelirdi. Bu böyle. Ben şimdi kendi editörümden devam edeyim. Sayfalarımızın açtırma özelliklerini, yeni bir sayfadan açıp açmaması, ondan sonra yine K2 ile ilgili, başka bileşenlerle ilgili ayarların hepsini buradan etiket, bunu da arasın, bu da olmasın. Hepsi aktif olsun. Captions ayarı sayfalarınızın içerisinde, bunları biraz sonra daha detaylı anlatacağım. Buradaki şekli zaten şurada da aynısını olduğundan dolayı daha iyi görmüş olursunuz buradakilerinden. Yani işte buradaki şu ayar resim ekleme yok, buradaki yani incelediğinizde buradaki ayarların aynısının o ince detaylarını orada görmüş oluyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Duygular mesela buna tıkladınız. Onların ayarlarını gösterip göstermemeli ilgili. Buradan videoların ayarları, videoları açtırma özellikleri, büyüklüğü, kenardaki çizgiler, diğer işte kullanıcı izinleriyle ilgili, stilleriyle ilgili, işte müzik dosyalarının hangilerini yüklesin, hangilerini çalsın. Burada ekleyebilirsiniz. En çok kaç megabayt yükleyebilsin gibi buradan bu ayarların hepsi mevcut. Daha kişiselleştirebilirsiniz. Burada şablon ayarları, şablonlarınızın ayarları. Bunları örnekler yapınca daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Buraya bir tane video eklemiş oldum. Görmüş olduk. Şimdi buradaki şu menülerin hepsini bir sefer nasıl kullanacağını kendim göstermek istiyorum. Siz artık ona göre kendi içerinize uygun olanı olmayanı ona göre seçmiş kullanmış olursunuz. Her zaman siz vurgulamak istediğiniz makalenin içerisindeki ana başlıkları olan yerleri birinci olarak div formatına çevirin. Pardon, başlık formatına çevirin. Mesela bak ben bunu başlık formatına çevirdim. Ondan sonra şuradan Web tasarım kurslarına kimler katılabilir? Bunu da başlık yapalım. Şöyle iki tanesini seçmiş oldum. Aradaki boşluğu aldım. Sonra işte daha iyi görünmesi açısından gelip kesinlikle sitenizin içerisinde diyelim ki bu bölümü rengini daha koyu seçin, daha iyi görünsün. Bu 350 TL değil. Şuradaki üzerindeki çizgiyi silip üzerine çizgi atıp 150 TL gibi mesela değil. O buradaki işareti göstermek amacıyla şey diyorum. Şu nokta çok önemli. Gelip altını erinmeden buraya altına çizgiyi koymalısınız. Her bir ayarlar için ayrı ayrı görselleri seçip ilk başta makalenizi yayınlarken bunlara uzun bir zaman ayırmanız gerekiyor. Bu da okuyanlar açısında daha uzun süre sayfanızda saniye kalmanızı sağlayacaktır. Bu da sayfanızın önde gelmesini kolaylaştıracaktır. Google'a yardımcı olmuş olacaksınız. Şimdi buradaki şöyle ayarlarından hepsini tek tek böyle biraz uygulamak istiyorum. Geldiniz dediniz ki şu bölüm ben daha iyi görünsün. Fontunu farklılaştırabilirsiniz. Ben burada Arial Black yapıyorum. Ne bileyim burasını da italik yaptım şöyle. Gördüğünüz gibi. Bir de fontunu kendi ayarıyla değil 12'ye çeviriyorum. 12'ye çevirdim. Ayarladık. Ondan sonra şuradakini, şu bölümü ben diğerlerinden daha farklılaştırmak istiyorum. Getirip buradan bakın box content dedikleri şurasında içi aşağı alıp tekrar devam edeyim. Bir tane de şurasında böyle ayarladım. Bir kaydedip size görsel olarak aradaki farklarını bakın görüyorsunuz. Buradan ana başlıkmış gibi. Ondan sonra içerisindeki bölümü farklılaştırdım. Buradaki yazının arka zeminini farklılaştırdım. Buradaki yazının arka zeminini siyah, fontun kendisini beyaz gösterdi. Buradaki daha koyu, buradaki çizgiler hepsinin ayarlarından değişik değişik noktalar var. Bu da daha rahat okunmasını sağlamış olacak. Geldin burayı dedin ki ben burayı beğenmedim. Burayı tekrar geri silmek istiyorum. Bu ayarı şuradan biçimlendiriciyi kaldırma tuşunu tıkladınız. Onu kaldırmış olursunuz. Onu da göstermiş olayım. Tıkladım. Kaydettim. Sadece o bölümü Gördüğünüz gibi. Ondan sonra üst bölümdeki ayarların hepsini şöyle boyutları, tamam, bunları göstermiş oldum. Şimdi bu bölüm sizin buradaki yazıyı yazıcıya gönderme butonu tıkladınız. Ondan sonra bu bölüm bul, mesela bul, şuna gelip tıklarsanız bul değiştir. Mesela burada şuradan şu hazırladığımız yapalım. Kaydettim. Buna bu şurada değiştir. Aynısı. Diğer bak değiştir hazırladığımız. Hazırladığımız olsun. Evet. Değiştirmek istiyorum. Ya da burada çok var. Hepsini değiştirmek istiyorsunuz. Arka arkaya tıkladığınızda onu değiştirmiş oluyor. Bakın değiştirdi oradaki yazıyı. Evet. Hazırladığımız oldu. Geldiniz dediniz ben şu yazıyı buradan rengini tıkladım. Mesela buradan ne yapayım? Mesela pembe olsun. Bakın pembe oldu. Ya da ben bunun rengini daha da şuradaki renklerden seçeyim. Tıklayayım. Geldim. Mesela şablonlardaki kullanılan renklerle uyumlu olması açısından onu seçebilirsiniz. Buradaki kullanılan şablonun içerisindeki kullanılan renkle. Şunlardan ben diyeyim ki bu olsun. Tıkladım. Rengi de bold olsun ve italik olsun gibi. Ya da dediniz ki şu aşağı inelim. Şu bölüm. Buradaki yazı, yani zeminini, yazının alt bölümü buradan seçebilirsiniz. Gri bir renk olsun. Bakın. Bunlar da şöyle dedik ki ortaya alalım. Evet. Ben bir kaydedip ön sayfada göstermek istiyorum. Bakın. Bunlar buraya geldi. Zemini daha koyu. Buradaki şu ayarları siz kullandıkça daha iyi görmüş olacaksınız. Daha iyi anlamış olursunuz. Ama ben birer örnek olsun diye şu yazının bakın içeri doğru aldı. Burasını gel ana paragraf olsun. Burasını itele. Buradaki şu yazıyı aşağı indirelim. Şu bölümü temizlesin. Az önce yapmıştık.
Oh, the night is my world. City lights, painted girl.
In the day, nothing matters. It's the night, time that flatters. In the night, no control. Through the wall, something breaking. Wearing white as you're walking down the street of my soul. You take myself, you take my self-control. You got me living only for the night. Before the morning comes, the story's told. You take myself, you take my self-control. Another night, another day goes by. I never stop myself.